Günaydın baba. Hala açmamışsın bakkalı. Ben ayakkabılarını getirdim. Dur ben yardım edeyim sana.
Gerekmez.
Baba biliyorum ben seni hayal kırıklığına uğrattım. Benim söylemem gerekiyordu bunu sana. Ama mahallede böyle dedikodular çıkınca sen de böyle ters davranınca ben söyleyemedim. Çok üzgünüm. Anneme de kızma olur mu? O beni korumak için böyle yaptı, senden sakladı. Baba. Baba bir şey söyle. Bağır çağır ama susma ne olur. Benim yüreğim acıyor. O kadar üzgünüm ki.
Benim kadar olamazsın. Neyse. Ben seni tutmayayım. İşten beklerler seni.
Günaydın, afiyet olsun.
Günaydın. E gel otur yemek yiyelim.
Gelmeyeyim hiç, acil çıkayım, Fabri'yle konuşmam lazım. Nihayet ersin artık şu mevzu.
Aa tamam doğru biliyorsun. E ben de geleyim. Yanında olayım senin.
Yok hiç gerek yok. Sen güzel güzel kahvaltını et.
Abi bak şimdi oralara gerileceksin. Sinirli adamsın sen.
Sakinim oğlum, bir şey yapmayacağım, konuşacağım sadece. Üşütme ha, ısırıyor hava.
İyi tamam. Dikkat et.
Efendim Emre'cim.
Ali Fabri'yle konuştun mu? Hisseleri geri verecek değil mi?
Konuştum tatlım. sekiz yüz bin dolara vermeyi kabul etti.
İyi tamam. Abim şimdi çıktı. Onunla görüşmeye geliyor.
Tamam merak etme. Can Divit yoldaymış.
Güzel. Gelsin bakalım. Gelsin.
Sanem.
Abla.
Babam gelmiş mi?
Yok. Yok ben geldim. Babam dün gece evde kalmamış. Bakkalda uyumuş.
Ay çok şükür. Bizim niye aklımıza gelmedi onun orada kalacağı ya? Ee ne dedi seni görünce?
Hiç konuşmadı ki benimle. Yani o kadar özür diledim bana mısın demedi. Çok çok kırgın bize.
Normal ablacığım. Beklemiyordu senden böyle bir şey.
Ben niye dokunduğum her şeyi mahvediyorum?
Tamam üzülme Sanem. Üzülme ablacığım.
Gelmedi değil mi babanız?
Yok anne gelmedi. Ama az önce Sanem bakkala gitti, oradaymış babam.
Hiç konuşmadı benimle.
Tamam çocuğum tamam hadi siz gidin. Bana bırakın. Hadi geç kalmayın siz tamam.
Fabri'yle görüşmek istiyorum. Sakın İtalya'da falan deme, burada olduğunu biliyorum.
Si, Senyor Can. Sono qui. Buyurun odama geçelim. Senyor Can.
Ah, ziyaretinizin sebebi nedir acaba?
Şirketimin hisselerini bana geri ver. Bu şekilde bir ortaklık yürümez. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Ne kadar istiyorsan vermeye hazırım.
O hisselerin maalesef karşılığı para değil.
O hisseleri parayla satın aldın. Parayla da geri vereceksin.
Senyor Can, ben o hisseleri Sanem'in parfümüne karşılık almıştım.
Sanem benim sevgilim.
Aha.
Evleneceğim kadın. Kokusunu da sana vermeyecek.
Göreceğiz. Göreceğiz. Ayrıca o koku dünyadan saklanamayacak kadar güzel bir koku. Magnifico. Sanem'e gelince Sanem senin olsun. Tabii ya. Şimdilik.
Senin kafanı koparırım lan. Senin kafanı koparırım. Ne diyorsun lan sen?
Fabri Bey. İyi misiniz?
Tamam tamam, problem yok, problem yok. Bunun hesabını soracağım sana.
Elinden geleni ardına koyma, çekil.
Ah! Buz! Buz getirin. Yavaş. Ah.
Fabri iyi misin?
Ah. Burnum dışında iyi sayılırım. Adam burnumu kırdı ha.
Bakayım. Yok Fabri'cim, kırılmamış.
Bunun hesabını çok fena ödeteceğim bana.
Merak etme Fabri'cim, beraber ödeteceğiz. Her şey istediğimiz gibi gitti. Bundan sonra her şey çok kolay olacak.
Sen ambulans çağırdın değil mi?
Gelmek üzere. Süper.
Arıyorum açmıyor. Kaç saat oldu ulaşamıyorum. Nerede acaba?
Hiçbir fikrim yok ablacığım ya.
Emre Bey, ben Can Bey arıyorum da ulaşamıyorum.
E Fabri ile görüşmeye gidecekti. Gelir birazdan.
İnşallah hisseleri alır o zaman.
Geldi. Abi nasıl geçti? Ya kötü mü geçti? Abi anlatmayacak mısın? Kötü mü geçti olay?
Yok vermiyor. Hisseleri geri vermiyor. Pislik hisseleri geri vermiyor. Ya bir tokatlık canı var, elimde kalacak en sonunda.
Fabri'ye bir şey yapmadın değil mi?
Nasıl yapmayayım? Tabii ki yaptım ya. Takmış Sanem'in kokusuna. Beni nereden vuracağını çok iyi biliyor.
Abi ben sana ne diyorum, sen ne yapıyorsun?
Ben işi de istemiyorum. Hisseleri de istemiyorum. Mekkin'de arayacağım. Kalsın iş falan.
Ya bu iş ajans için çok önemli. Bırak ne istiyorsa verelim.
Hayır dedim Sanem.
Ama Can.
Sanem, bak şu an iyi değilim. Kırıcı konuşmak istemiyorum, tamam mı? Beni zorlamayın. Çok rica ediyorum.
Abi tamam sakin. Mantıklı düşünmemiz lazım.
Ya mantık mı kaldı Emre? Ben öldüreceğim resmen ya bu herifi. Dalga geçiyor benimle ya. Delirtmek istiyor beni.
Can? Can ne bu hali?
Dünkü yemekte Mekke'ninle Fabri'nin arasında husumet olduğu ortaya çıktı. Abim de Fabri'den hisseleri almaya gitti işte.
İnanmıyorum. Hisseleri de vermedi tabii ki. Ama artık bu şirkette olanlardan benim hiç haberim olmuyor.
E daha yeni oldu Deren. Yani anlayacağınız bu şartlar altında bu kampanyayı almak çok zor.
Of! Nereden bulaştık biz bu Fabri'ye?
Tamam yeter. Şu dakikadan sonra ben bu konuları konuşmak daha istemiyorum. Fabri konusunda, Mekkin'in konusunda kapatalım. Ben sakinleşince Mekkin'i arayacağım. Bu işi yapamayacağımızı söyleyeceğim.
Abi ben konuşayım istersen Fabri'yle.
Sakın, sakın o adamla muhatap olmak falan yok bundan sonra, tamam mı? Ben başka bir yolunu bulacağım ama şu an değil. Anlaşıldı mı? Tamam. Ben bunu aldım. Bastı bana burası. Çıkacağım biraz.
Can Bey ben, ben, ben de geleyim.
Can Divit burada mı?
Burada. Ben bir haber vereyim.
Biz buluruz onu.